Bana bak. Çek o feneri gözümden. Ben 47 yaşında olduğuma göre sene 1987.
Peki Haydar Bey, sizin için Efe diyorlar. Nereden geliyor bu Efelik?
Kıbrıs'ta. İlk silahı elime askerken Kıbrıs'ta aldım. 40 yıldır da bırakmadım. Ta oradan geliyor.
40 yıldır.
40 yıldır.
Hani sene 87 idi?
Kim dedi? Ben 87 falan diye bir şey dedim mi? Zaten 87'yi ben hiç sevmem. Ben 99'u çok severim. Özellikle 1999'u. Neden? Çünkü 1999'da Üzüm Hanım dul kaldı. İnanır mısınız? Bodrum'un ortasında bir nara patlatmışım. Ta Fethiye'den duyuldu. Niye?
Can diye. Bir de kafama esti zeybek oynadım. Hey gidinin nefesi, nefesi, efelerin nefesi. Haydi bre koçlar.
Ne çekiyoruz bak gör.
Ben gördüm göreceğimi hanımefendi.
Gel Haydar amcacığım gel.
Dahiliye falan da görsün. Diğer bütün doktorlara da gösterin. Heyet karar verir. Yalnız benden size bir tavsiye. İnsan içerisine çok fazla çıkarmayın.
Tabii, tabii.
Gel.
Pardon, bizim bir dört peynirli vardı.
Hemen geliyor. Buyurun. İçecek istemiş miydiniz?
Kola vardı.
Hemen getiriyorum.
Biz hesap istemiştik.
Tabii. Hemen.
Bir de şu müziği bir değiştirsek.
Tabii.
Gıy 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 başım şişti vallahi.
Yalnız sizin o gıy gıy dediğiniz şey çok zor yazılmış bir parça. İnsanlar bir ömür veriyor bunları çalabilmek için.
Tiramisu var mı acaba?
Faryalı. Havuzcu geldi. Sen çağırmışsın.
Çağırdım da ben o rezervasyon var diye çağırmıştım. Şimdi paravan maravan. Kim gelecek kalacak burada?
Ne bileyim işte adam bakım diyor, onarım diyor, havuzu dolduracağım diyor. Git konuş da bari başlamasın.
İşe. Kelebek ne yaptınız Haydar'ın işini?
Heh. Abi bir takım şovlar yapıldı, oluyor. Zaten yengem de yanında. Bütün röntgen, tomografi ne varsa çekildi abi. Raporu da yarın alırmışız. Şöyle bir durum var. Bu arkadaşlar satış işleminde bir katakulli yapmışlar. Yani sahte evrak kullanmışlar. O işi de haftaya çözeriz dedi.
İyi tamam.
Ben de iyiyim abi, sağ ol. Nefes alıyorum. Keyfim yerinde, aynen.
Ya kapa kapa tamam.
Ayıptır be.
Eyüp'üm ne yaptırın?
İyi abi geldik.
Sen o işi sonra yapıver olur mu?
Sonrası mı var abi sezon?
Yok. Sezon gelmedi bize daha. Tamam.
İyi abi toparlanıyorum. Sen de gelen İngilizleri minyatür kale futbol oynatırsın.
Patlattın yine lan espriyi, he? Komik. Hadi, hadi toplanıver.
Tamam abi sen yine tersinden kalkmışsın. Ben gidiyorum. Temmuz sonuna kadar da doluyum. Ararsan bulursun. Var Bodrum'da 3000 havuz, 10 havuzcu.
Hı. En gevezesi de bize düştü ha. Hadi toplan.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.